TOGG istiyorum ben, TOGG göndersin bana.
Aysel teyzenin hayali gerçek oldu.
Aysel teyzem gördün mü bak, beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Senin için geldi.
Yapanlar, emeği olanlar.
Daha Düzce'ye bir tane geldi, daha çok gelecek.
Aysel teyzenin TOGG sevgisini bilmeyen yok. Hikâye, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Düzce Milletvekili Ayşe Keşir'in Cumayeri ziyaretinde başlamıştı.
TOGG istiyorum ben, TOGG göndersin bana.
Türkiye'nin otomobili TOGG bugün Düzce'ye, Aysel teyze de TOGG'a misafir oldu. Ayşe Keşir, Millet Bahçesi'ne getirdiği Aysel teyzeye yerli ve milli otomobilimizi tanıttı.
Hadi hayırlı olsun teyzem. Sen bir gel gör içine şöyle bir bin istedik.
TOGG, Aysel teyze gibi tüm ziyaretçilerinden tam not aldı.
Şu muhteşem katılım Antalya'nın nereye doğru yürüdüğünü gösteriyor. Beni TOGG'a bindirirsen cennet kapıları açılsın.
Söyleyelim.